Merhabalar, bugün de deneyim paylaşacağım. Deneyimin adı korku. Ben biliyorsunuz birçok şeyi dönüşüme uğratıp o videoları sizinle paylaşıyorum. Bu da korku. Biliyorsunuz kuşkuyla korku kardeştir. El ele verirler ve sizi o şekilde üretiminize göre büyürler. Burada ben kendimle ilgili bir gün iş yapıyordum evde, yemek yapıyordum. O esnada hiç beklemediğim anda böyle bir kuşku girdi içime. Böyle kuşkuyu gördüm. Dedim ki bu dedim kuşkuyu devam ettirip düşünmeye devam ettiğim anda korkuya dönüşecek. Tabii ben bilgiye sahip olduğum için hemen koşarak camı açtım. Dışarıya doğru gökyüzüne baktım. Gökyüzüne bakarken o kuşkuyu kuş şeklinde böyle gökyüzünde imgeledim. Kuş olarak gördüm. Kuşa bak, kuş imgesini böyle hayalimde canlandırdım ve baktım. Baktıktan sonra bir rahatlama hissettim. Çünkü devam ettirmiş olsaydım kuşkuyu korkuya doğru yolculuk edecektim. Hemen böyle bir rahatladım. Rahatladıktan sonra tabii peşinizi bırakmıyor. Çünkü düşünce süreçlerinden gelen korkular var. Tekrar böyle başka bir yerde arkadaşlarla oturuyorduk. Onlarla sohbet ederken yine o hissiyat geldi korkuyla ilgili. Konuşmayı hemen bıraktım, onlarla sohbeti bıraktım ve gittim. Sadece gökyüzüne doğru baktım ve gökyüzünde yine kuş olarak böyle ideali kuş şeklinde kuşu hayal ettim. Baktım boşlukta kuş uçuyor. Hayalini öyle canlandırdım. Orada canlandırdığım anda yine rahatlama başladı. Bakın burada bu çok ciddi bir şey. Burada arkadaşlarımla sohbeti bile bırakıp ben o hissiyatı orada dönüşüme uğratmak için kuş olarak hayal etmeye başladım. Ve biliyorsunuz kuş özgürlüktür. Özgürce uçuyor. Yani benim o kuşkuyu ben korkuya dönmeden özgürleştirdim. Dönüşüme uğrattım. O esnada yine rahatladım. Daha sonra aradan bir gün geçti. Küçük küçük kuşlar bizim evin etrafında küçük küçük dolaşıyorlar ki uzun zamandır gelmiyorlardı. Onları görmeye başladım. Daha sonra da sabah kahvaltı yapıyor Aşkın. Aşkın da dedi ki ağaca dedi kedi dedi tırmandı, kuş mu yuva yapmış dedi.
Hiç dedi uzun zamandır burada kuşlar yoktu. Yuva mı yaptı kuşlar dedi. Neden kedi tırmandı ağaca dedi. Bilmiyorum. Ben o anda Aa, olabilir mi? Acaba ağaca da kuş olabilir dedim ve gittim. Aradan yine zaman geçti. Başka bir korkuyla karşılaştım. O korkuydu. Bildiğiniz kuşku artık bir başka bir konu. Kuşku korkuya dönüşmüş. Wow, öyle bir şeydi ki o korkuyu fark ettiğim anda yine hemen dışarıya çıktım, gökyüzüne baktım ve gökyüzüne bakarken kocaman böyle karga gibi, o kadar hani o korku hemen yok olsun diye anında kocaman böyle kanatlarını açmış karga gibi kocaman kuş hayal ettim ve hızlı hızlı gidiyor, hızlı hızlı gidiyor ve o ideali, o imgeyi, o hayali tutuyorum ve kocaman kuş o kadar hızlı uçuyor ki her yere gidiyor, her yere uçuyor. Onu bir süre öyle tuttum, tuttum ve rahatladım. Daha sonra Aşkın'la sohbet ediyoruz. Ben tam kalktım, su istedi. Mutfağa doğru gidiyorum, o dışarıda oturuyordu. Su almaya giderken bir tane böyle karga gıak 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 diye Aşkın'ın yanından böyle geçti. Bu ne ya dedi, Dilek dedi, efendim dedim. Bu senin zihnin mi dedi. Ben de böyle baktım çünkü bu korku ve kuşkuyla ilgili dönüşüme uğrattığım konuyla ilgili hiçbir bilgi vermemiştim. Videolarda yapıp o <laughs> öğreniyordu orada. Ben de dedim ki evet o benim zihnim Aşkın <laughs> dedim. Çünkü Aşkından hiçbir şey kaçmıyor. Uzun zamandır küçük kuşlar hani gelmiyordu. Bu karga geldi yani tepemizde kocaman bir karga. Çok büyük. O da büyük bir korkuydu ya, ben dönüşüme uğrattım ve o da oradan yanımızdan geçti. Bana şey dedi Aşkın, zihnine iyi bak <laughs> dedi ve orada da ben e, o korkuyla ilgili deneyimimde hissiyatlarıma, e, duygularıma sürekli kafamın içerisinde e, seslere e, odaklandım ve evet rahatlamıştım ve o korku yok olmuştu. E, aradan üç gün geçti. E, Aşkın telefonla konuşuyor. E, Almanya'dan Erol'la. Erol diyor ki Aşkın'a, Aşkın diyor, biz diyor işte çocuklarla diyor bir e, yeşillikli bir yere gittik. Böyle ağaçlar çok güzeldi. Elma ağaçları vardı, çok güzeldi. Ama Aşkın çok değişik kuşlar gördüm ben burada. E, değişik burunlu, büyük kuşlar, küçük kuşlar, bir sürü kuşlar gördüm dedi. Ben de yanında oturuyorum Aşkın'ın. Ben de dedim ki, wow dedim, benim dedim realiteme bak, peşimi bırakmıyor. Almanya'dan Erol bile kuşlarla ilgili yaşadığı deneyimi anlatıyor. Bu tür sohbetleri paylaşmak istedim sizinle.
Ben de hemen telefonu Aşkın'ın elinden aldım. Erol'a dedim ki, Erol dedim, benim böyle dedim bir, e, durumum vardı. Kuşku, sonra korkuyla ilgili. Ben onu dedim idealini gökyüzüne bakarak kuş olarak gördüm ve hayalimde onu canlandırdım. Bugün senden gelen mesaj için sana çok teşekkür ederim dedim. Erol zaten daha önceki, e, videoda da söylemiştim ya, hani Aşkın demişti ya, özün kalbini insanlar paramparça yapmış, dağıtmışlar her yere diye. Özün aleminde değiller. O, onunla ilgili Erol, e, bu kalplerle ilgili de toplamıştık ya. Erol bu konuya çok hakim ve bu konuda da çok deneyimlerimizi birlikte yaşadık. Erol da bu konuyu bildiği için bana dedi ki, Dilek ne gündü? Cuma günü müydü dedi. Çünkü onlar da o tarihte gitmişler. Evet, benim o hayali, o ideali gördüğüm, e, zaman Erol da orada o kuşların deneyimini yaşıyordu. Ve bu mesajları, e, daha da çoğalacağını ben biliyorum. Ama biraz erken davrandım bu, e, videoyu yapmak için. Çünkü, e, kuşkuyu, hissiyatını hissettiğiniz anda yok ettiğinizde korku üretimi bedende, kafanızın içerisinde öyle bir üretim olmayacak. Olmadığı için de dışarıda o yayın yapılmayacak. Çünkü o üretim yapıldığı zaman biliyorsunuz onu bize geri dönüyor ve biz onu yaşıyoruz. O yüzden, e, Aşkın bir yazı paylaşmıştı. Bilmiyorum okudunuz mu? Uzun gerçi. Ben başlığını okumak istiyorum onun size. Diyor ki, korku kapıyı çaldı, cesaret açtı, kapıda kimse yoktu. Burada da, e, korku benim kapımı çaldı, benim cesaretim de ben biliyorum ki bir hayali, bir ideali imgelediğim zaman, ön lobumda bir tuttuğum zaman, uzun süre o hayali canlandırdığım zaman, e, o hayalimin gerçekleşeceğini ve dönüşüme uğrayacağını bildiğim için kapıda kimse yoktu diyor. Yani korku kapıyı çaldı, cesaret açtı, kapıda kimse yoktu. Yani ben cesaretliydim çünkü hayal kurmayı cüret etmiştim. Ee, ve hayal kurmayı, idealini tutmu, tutmak için, e, zaman ayırmıştım. Biliyorsunuz birçok insanlar hayal kurmaya zaman ayırmazlar. Uzun yıllar çalışmayı, uzun yıllar, e, bir şeyler yapmayı, kırk yıl, elli yıl, e, o işe devam etmeyi, e, sürdürüp bir şeylere sahip olmak isterler. Ama bir saat, iki saat hayal kur, hayalini, idealini, e, canlandır dediğimiz zaman insanlar buna zaman bulmazlar ki biliyorsunuz her şey hayal ürünü. Hayalimiz olmazsa zaten biz var olmazdık. Ben bu videoyu yapmadan önce de düşündüm, hayal ettim ve geldim yaptım. Varlığım varlığımdır. Teşekkür ederim.